Zaten ne demiş o? Yani? Hayat, hatıradır. Unutursan olursun. Güzel söylemiş. Kim bu? Unuttun. Sevda <laughs> sen bir ulser. bir su gibisin sen bir uzer. Sen nasıl bir çiçek, bir ormanın Bizim, bu su gibisin sen bir uzer. Sen almış gözlerimin ferini tam ortadayım Kanımca sessizliğin yamaçlarından bu merak Ankara'nın sisli sabah gözlerim bu merak Kaçırsam da senden sana döner susarak Yol almış dağının pus bu merceğinden Sana bakmak aynı ölüm gibi Fark yok gerçeğinden Ben aynı yerdeyim de Tadım yok eskisinden Farklı bu Yine de şüphem yok geleceğinden Sanki farklı gibi şu günlerde değil mi? Bugün aynaya baktığında kendine sor kimim? Bugün aşkı ölüm ölüme aş sanıyor gibi Lakin aşkı derde derdi bana satıyor değil mi? Bugün istersen al be gözüm yoluna feda başımla Sen sanıp da bağrıma bastığım taşım Var. Hasret gidermek zor bir gözle yaşımla Bir gün gün batımında geri dönersem hiç şaşırma Aklımın tam ortasında kaldın Sayamadığım kalp sözüne kandım Yıllarca kendimi beş metre kapıya saldım ne? Gücüm varsa belimi yerden kaldı Utanma, utanma yine bir akşam ez beni Nasılsa dönerim evime vazgeçilmez ezberim bu evde yoksam bile varsın gibi varsayarım Üzülme yolumda bir tek ölüme kesterim Şımat beni kalbine doku Sonuçta oynuyoruz günden güne doku Gözlerin sivriliği anımsatıyor oku Beni bir kitap say ve sayfalarca oku Yıllarca doldum zaten bardağı taşırma Güneşe meydan okursun osırma saçınla Kendimi boş bir kentin udutlarına gizliyorum